Dedim, yemeğini de getirdim. Ama sana çok kızgın. Yani bir şey yap, ne yap, ne et. Kızını ikna et. Yoksa benim yüzümü de çocuğunun yüzünü de göremezsin. Bak gerçekten ben ne yapabilirim ki? Bir şey yap. Bu beni ilgilendirmiyor, tamam mı? Ağlar mısın, zırlar mısın? İkna et kızımı benim. Yoksa hem sen kendi kızını göremezsin hem de beni hem de küçük kızını. Tamam. Tamam, yapacağım. Bir şeyler yapacağım. Ne verebilirim ona, ne verebilirim, ne verebilirim, ne verebilirim. <laughs> Dur bir dakika. Merhaba. Merhaba. Bandana istemişsiniz de. Allah'tan şurası gizli yer. Girebildim. Evet, eşim görmesin. Çok teşekkürler. Kızım beni bunu görünce affedecek. Tamam o zaman. Görüşürüz. Ben hemen şuradan yeniden gireyim. Korumacı Hüseyin gel. Buyurun efendim. Kızımı oradaki kötü insanlardan koruyacaksın, tamam mı? Tamam. Korumacı Hüseyin amca? Ne oldu gülüm? Sen neredeydin be bu zamandır? Bir dakika, sen nasıl geldin? Boş ver, benim işim var, hadi. Tık tık tık. Kim bu ya? Bu saatte. Uyuyacaktım. Pijamalarımı giyiniyordum. Dur. Merhaba. Siz kimsiniz? Ben korumacı Hüseyin amcam. Unuttun mu? Hüseyin amca. Bugün sana birisini getirdim. Kızım affet beni ne olur. Hayır ama bak sana ne aldım. Bilmem bakayım. Ama bu benim kafamdan çıkıyor. Beğenmedim. Git buradan. Ama bana doğru düzgün güzel bir şey bulana kadar burada olamazsın. Tamam mı? Burası benim evim. Bedir kır. Arkadaşlar özür dilerim. Bedirhan abim benim kumandayı kırıyor gibi bir şey oldu. O yüzden öyle anlık gelen bir şeyle bağırdım. Gerçekten özür dilerim. Burayı yokmuş gibi sayın. Of of of. Ne oldu? Trip attı ana sıkılı kılı. Aa ne güzel banda. Ya benim kafam olmuyor. Gel kızım. Bak. Efendim ben bunun sahibine varayım en iyisi. Tamam ver gel. Bir dakika. Yok efendim, yok yok. Yani ayarlayayım falan diyecektim. Çık. Ne oldu? Kafan kadar şeyin varmış ya. Taşıyor git. Merhabalar. Merhaba. Ver bakayım. Heh. Tamam sen çık. Evet efendim, gelin bir de bunu deneyelim. Tamam hadi.
Tık tık tık. Ya arkadaş bebeği bırak. Bir de sana bunu aldım, dene bak. Çok güzelmiş. Ama seni affetmem için yeterli değil. Kızım. Bu motosiklet ne kadar? 50 dolar efendim. Ne diyorsun? Sahibini getir bana. Şuradan para aldım. Sahibini getir bana. Merhaba, ne oldu? Neden beni çağırdınız? Motosikletin sahibi benim. Al bu parayı, çatır çutur ya motosikleti bana ver. 50 TL dedim, sen bana külçe altın verdin. Neyse. Parayı buldum. Ha öyle mi? Ver bakalım o küpeleri. Hayır, niye vereyim ki, motosikletim var mı o zaman? Beni delirtme. Dolandırdı diye Instagram'dan şey yaparım. Rezil ederim seni. İyi tamam be. Ben bundan neler neler alırım. Oğlum TL olmuş, insanda akıl yok. Ya ne oluyor? Sana küpe aldım. Affet beni. Bu küpeler de ne baba ya? Yanında motosiklet de hediye ettiler. Hediye mi? Yok ya, parayla aldım. Tamam, bu 2 gün düşüneyim bari. Tamam düşün, tamam mı? Ben şimdi korumacı Hüseyin amcanı bırakıyorum. Bir temizlikçi abla çağıracağım şimdi. Tamam. Tamam, çağır da evi temizlesin. Oy belim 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 belim. Ne yaptım? Temizlikçiyi arayacağım şimdi. Doğru, o temizdir, anası kılıklıdır. Yani alo. Alo merhaba. Şu hırsız binası var ya, oraya bir temizliğe gidebilir misiniz? Ne saçmalıyorsunuz beyefendi? Yok yani ben malım orası da ben o hırsızın elinden aldım. Spor gönderdim oraya. Bir de temizlikçi istiyorum ben. Ha, tamam o zaman ben geliyorum 5 dakikaya. Oradayım zaten ben, lüks daire katındayım. Geldim. Gel gel. Heh. Merhaba. Merhaba. Kız üstteki kıyafet çok güzel, fiyatına kadar. Üstünüzdeki kıyafetin fiyatına kadar. Ben bunu Almanya'dan aldım. Ha, Almanya, Almanya diyor, diyor, Almanya. Şunu da kızıma götürürsünüz, sevinirim. Tamam. Tık tık tık. Ay çıkırt. Kendimi çok lüks hissediyorum. Merhaba efendim, ben sizin spor aktiviteniz öğretmeninizim. Spor aktivite öğretmeni mi? Bilmiyorum, işten atabilirim, beni memnun edeceksin.
Efendim lütfen. Temizlikçi göndermemiş. Bak kuşçu. Hemen ben buradayım efendim. Tamam hadi bakalım başlayalım güvenlikçi abi, sen kapıda bekle. Yani efendim sağlığınıza bir şey olursa diye babanız doktor göndermiş. Ben hemen kenarda oturuyorum. Bir şey olduğu gibi bana gönderdi. Çok fazla ilgi ama bu ya. <laughs> Gerçekten. Evet. Şuradaki mikroba bak. Bu da kopmuyor arkadaş. Kopsana. Temizlemeye devam edeyim ben en iyisi şu banyoyu. Evet şimdi ilk önce sağ sol hareketiyle başlıyoruz. Hemen şu sağ sol hızlı koşun. Tamam sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol. <laughs> İyi misiniz? İyiyim. Şimdi 1 2 1 2 1 2 lan sen nasıl tamam? 1 2 1 2 1 2. Ah boyun birazcık daha uzasın küçük kız. Sensin lan o. Tamam. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Aa, yardım edin. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Yardım edin düşeceğim lütfen. Düşeceğim. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Düşeceğim. Yardım edin. Yardım edin. Yardım. Ben severseniz. Anam, anam, anam. Ay, kızıma bir şey olacak. Ne oluyor be? Çabuk yürü yürü. Kapı açık. Yardım et anne baba bir şey yap. Kızım, kızım. Tutun elimi, tuttum. Ay, geldi. Kızım iyi misin? Oo, küçüğüm. Üzülme tamam. Şimdi arkadaşlar şimdi ben seriyi bitirmeyi düşündüm. Çünkü 5-6 tane bölüm attım. Ve şimdi Mega World'da küçük bir tane Mega World benim dünyam diye bir yer var. Oraya yükleyeceğim sizinle birlikte. Onu daha çok yükleyeceğim. Çünkü onun okul alışverişi falan filan yapılacak. Yani güzel olacağını düşünüyorum. Ve bu seriyi bitirmeye karar verdim. Seriyi siz şöyle hayal edin. Şimdi ben normalde şöyle bir duyurum da olsun benim. Normalde ben burada 16 şarjım kalmış. Neydi? Miga. Ben normalde Toca çekecektim. Ben normalde Toca Life bağımlısıyım. Ama şöyle bir sıkıntı çıktı ki bakın ki ekini kullandım.
Yükleyemedim. 420 megabayt mı ne öyle bir şey geveledi. Ben de dedim ne saçmalıyorsun falan diye. Şimdi bu videoyu yükleyeceğim. Ve Mega World'u sizlerle birlikte sileceğim. Görüşürüz Mega Apartman Lüks. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. 5 dakika sonra yeni video geliyor. Bu aralar çok video attım. Şımarttım sizi.